Üçüncü Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Tuna Matbaacılık Yayınları sayfa iki yüz sekiz. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Üçüncü Sınıf Matematik Ders Kitabı sayfa iki yüz sekiz cevapları. Tuna Matbaacılık bir. Aşağıdaki resimde doğru parçasına model olabilecek şekilleri kırmızı kalemle çiziniz. iki. Aşağıdaki noktalı kağıtta işaretlenmiş noktaları kullanarak üç tane doğru parçası çiziniz. üç. Aşağıda verilen fotoğraftaki nesnelerin üzerine yatay, dikey ve eğik doğru parçalarına model olabilecek doğru parçaları çiziniz. dört. Yanda kareli kağıda işaretlenmiş noktaları kullanarak yatay, dikey ve eğik doğru parçaları çiziniz. Cevap. üçüncü Sınıf Tuna Matbaacılık Yayınları Matematik Ders Kitabı sayfa iki yüz sekiz cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.